Merhabalar, ben Doktor Ali Ahmetoğlu. Bugün sizin için kısacık bir bilgi vereceğim. Özellikle katarakt nedir? Ne yapılır, ne yapılmalı? Katarakt kelimesini herkes, bütün meslektaşlarımız göz içindeki merceğimizin saydamlığının kaybetmesine verilen isim diye söylerler. Yani şeffaf merceğimiz beyazlar. Ama katarakt kelimesinin sözcük anlamı Yunanca'da suyu kurumuş şelale demektir. Şelalenin suyu kuruduğu zaman o taşlar traverten mermer görüntüsü alır. İleri kataraktın adı kataraktos kelimesinden gelir. Suyu kurumuş şelale demektir. Tedavisi malum. Tek başına cerrahi yöntem. Cerrahi yöntemimiz kişiden kişiye, hastadan hastaya, hatta ve hatta bir hastanın bir gözüyle diğer göz arasındaki değişiklik gösterir. Tedavisi cerrahidir. Cerrahide en çok kullandığımız yöntem fako dediğimiz yöntem. Yeni gelişmiş femto lazerli yöntemle de bu cerrahi işlemi kirlenmiş merceği, beyazlamış merceği, saydamlığını kaybetmiş merceği çıkarıp yerine yapay mercek koyuyoruz. Bu işleme katarakt ameliyatı diyoruz. Mutlaka bir mercek koymalıyız. Çünkü aldığımız dokunun yerini boş bırakamıyoruz. Hepinize iyi günler dilerim, iyi görmek dileklerimle.